Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere düzgün şekilde motif nasıl örülür, ipler nasıl gizlenir onu göstereceğim. Bakın motifimin arka yüzü böyle, ön yüzü bu şekilde. Tüm detaylarıyla paylaşacağım sizlere. Motiflerimi ben koton iplerle örüyorum. Orta kalınlıkta koton ipler. Koton iplerle örün siz de, çünkü tüylenme yapmaz, ütüleme rahatlıkla yapabilirsiniz. Yıkanabilir, zamanla deforme olmuyor. 3 milim tığla örüyorum. Sihirli halkamı yapıyorum. Sihirli halkamı kesinlikle tek kat dolayarak değil, çift kat dolayarak örmeye başlıyorum. Tığımı geçirdim. İpimi tutuyorum. 4 zincir çekiyorum. Üzerine bir kere doladım. Sihirli halkamın içine battım. 2 seferde çıktım. İkili trabzanlar örüyorum yani. Üzerine bir kere dolayıp iki seferde çıkıyorum. Aralarda bir zincir. Bir zincir çektim. Üzerine bir kez doladım. İçine battım. Bir, iki seferde çıktım. Bu şekilde 12 adet ikili trabzanlar yapacağım. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. 12 adet ikili trabzanlarımı ördüm. Şimdi orta kısmını sıkıştırıyoruz. İlkin ipimin burasından tutup çekiyorum. Bu sıkıştırılan yerdeki ipimi alıyorum. Dikkat edin dağılmasın orta kısım. Çekiyorum bu şekilde. Ve uç noktasından kalan ipimi de çekiyorum. Bakın orta kısmı böyle muntazam oluyor. Ve birleştiriyorum. Birleştirmemi 3. zincirin tepesine, orta kısmına batıyorum. Tek kanadına yine değil, ikisine birden batıyorum. Ve çıktım.
İpimi makasla kestim. İpimi içinden çıkartıyorum. Arka tarafını çevirdim motifimin. Buralarda iki kanadı olur ya. Bunun arka tarafına batıp ipimi gizliyorum. Tek tarafına ya da ön tarafına değil, ikisine birden de değil, sadece arka tarafına. İpimi doladım. İkincisine de doladım. Üçüncüsüne de doluyorum. Dördüncüsüne de. Orta kısmında bırakıyorum. Bakın. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Bitirdiğim noktadan değil, başka bir taraftan başlıyorum. 3 zincirimi çektim. 1, 2, 3. Bu ipimin üzerine dolayarak gidiyorum. 2 zincir çektim. Burada kalan ipimi yine arka kısmının bu kanadına batarak buralarına gizliyorum. Arkayı çevirdim. Doluyorum. İçinden geçiriyorum. Bu kadar yeterli. Orta kısmında bırakıyorum. Yine üzerine bir kere doladım. Batıyorum ve iki seferde, bu sefer iki seferde çıkmıyorum. Tekrar üzerini doladım, battım. Bak 3 ilmek kaldı. Tek seferde şimdi çıkıyorum. 2 zincir. Üzerini bir kere doladım. Ortasına battım. 2 ilmek kaldı. Yine üzerini aldım. Batıyorum. Çıktım bir seferde ve 3 ilmeğimi tek seferde çıkıyorum. Bu şekilde. Ortalar 2 zincir. Yine aynı şekilde bir kere çıktım. Üzerine bir kere doladım. 3 zinciri tek seferde çıkıyorum. Ortalar 2 zincir. Bu şekilde 12 adet olacak. Sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Trabzanlarımı yaptım. 2 zincirimi çektim. Sıra sonuna geldim. Bu sefer bu 3 zincir çektiğim yere değil, bu ikili trabzan yaptığımın tepesine batıyorum. İkisinin iki kanadından da çıkıyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle çıktım. İpimi kesiyorum. İpimi ilmeğin içinden geçiriyorum. Ve yine ipimi gizliyorum. Arka kanatlarına batarak gizliyorum.
Bu şekilde yeterli. Yeni rengime geçiyorum. Yine bitirdiğim noktadan değil, başka bir noktadan başlıyorum. Ara boşluğa 2 zincir çektiğim yere bu ipimi tutuyorum ve yine 3 zincirimi çekiyorum. 2 seferde çıkıyorum. Üzerine bir kere aldım. İçine battım. 1, 2 seferde çıktım. Bir zincir. Yine ipimi gizliyorum. Arka tarafına içini dolayarak ipimi gizliyorum. Yine orta kısımda bıraktım. Bir zincir çekmiştim. İkili trabzanlar yapacağım. 3 adet orta boşluğa. İlkini yapıyorum. 1, 2, 3. Yine bir zincir. İçine battım. 1, 2 seferde çıktım. Şimdi bu tepe noktaları, köşeleri oluşturmak için 2 zincir çekiyorum. 1, 1, 2 zincir şeklinde devam ediyorum. Burası 2 zincir köşe olacağı için yine 3 tane ikili trabzan örüyorum. 1, bir zincir, 1, ikinci trabzanım, üçüncü trabzanım ve 2 zincir. Bir zincir, bir zincir, 2 zincir, 1, 1, 2. Bu şekilde devam ediyorum. 4 köşe noktası olacağı için 2 zincir çekeceğim yerler 4 adet olacak. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. 2 zincirimi çektim. Yine birleştiriyorum. 3 zincir çektiğim yere değil, ikinci trabzanın tepesine tam bu şekilde ipimi çıkartıyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle kesiyorum. İpimi çıkarttım. Yine ters döndürdüm. İpimi gizliyorum. Bu şekilde gizlemezseniz ipler gözüküyor ve muntazam durmuyor. Kesinlikle tepede bırakmıyorum bu ipimi. Boşluğa getiriyorum.
Evet, bu kadar yeterli. Buraya kadar. Yeni rengime geçiyorum. Bu sefer iki zincir çektiğim yerlerden başlayacağım. Yine bitirdiğim noktadan değil, başka bir taraftan. Köşe noktasından başlıyorum. Yine 3 zincirimi çekiyorum. İçine batıyorum. 3 tane ikili trabzan yaptım. Köşelerde 2 zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya batıyorum. 1 2 3. Bir zincirimi çektim. İpimi arkaya alıyorum. Bir zincir çektiğim yere 3 adet ikili trabzan yapacağım. 1 2 3. Bir zincirimi çektim. Yine 3 adet ikili trabzanımı ördüm. Bir zincir, yine köşe yerine geldim. Yani iki zincir çektiğim yerdeyim. Köşe yapacağız. 1 2 3, 2 zincir. Köşemiz oluştu. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Sıra sonuna geldim. Bir zincirimi çektim. Şimdi yine 3 zincir çektiğim yere değil, ikinci trabzanın tepesine batıyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle çıkıyorum. İpimi makasla kestim. Şimdi bu arkada kalan ilmekler, iplerimi makasla keseceğim. Örerken dikkat edin siz de iplerinizi arkada bırakın ki kesmeniz rahat olsun. Bu şekilde tek tek kesin, tam dibinden kesin. Tek tek kesiyorum. Bakın arkası tertemiz. Önü bu şekilde. İstediğiniz sırada örebilirsiniz. Artık hep bu şekilde devam ediyor. Köşelerde 2 zincir, ortalarda bir zincir. Bu şekilde keyifle örün. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.